Stuart, Burke ve Avustralya.
Ne diyorsunuz Kaptan Cook?
Güzel bir botanik koleksiyonu oldu. Bundan sonra bu küçük koyun adı Botanik Körfezi olsun. Bu toprakları İngiliz toprakları ilan ediyorum.
Sonunda gittiler.
Çok kalabalıklar. Bu insanları beslemeye yetecek kadar ne sebzemiz ne de hayvanımız var.
Sakin olmalıyız.
Ama tekrar gelme tehlikeleri var. Doğrusunu söylemek gerekirse Avustralya, Kaptan Cook'tan çok daha önce Hollandalı ve Fransız denizciler tarafından keşfedilmişti. Oraya ilk gelenler yürüyerek gelmişti.
Yürüyerek mi?
Bu imkansız. Onun etrafı sularla çevrili, hem de çok derin sularla.
Orası eskiden bir ada değildi. Yaklaşık elli bin yıl önce çok soğuk bir dönem yaşanmıştı. Denizler tamamen donmuş ve deniz seviyesi çok alçalmıştı. Avustralya, Tazmanya ile birleşmişti. Kuzeyde Avustralya, Yeni Gine ve Endonezya birleşmiş oldu. İnsanoğlu daima meraklı olmuştur.
Nereye gideceğiz baba?
Bilmiyorum oğlum. Daha fazla balık avlayabileceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor. Çok kalabalığız.
O zamanlarda açlık yüzünden insanoğlu yiyecek bulmak için göç etmek zorunda kalıyordu. Hikayemize dönecek olursak, Kaptan Cook'un gidişinden sonra...
Umarım geri dönmezler. Yiyecek daha fazla bir şeyimiz kalmadı.
Ama İngiltere'de yöneticiler başka kararlar alıyorlardı.
Yeni topraklar. Lord Sydney, hapishanelerimiz ağzına kadar doldu.
<laughs> Çok haklısınız Bay Pitt. Suçluları gemiyle oraya gönderebiliriz.
Daha çabuk.
<laughs> Hadi. <laughs> Ah. Yemekler gerçekten harikaydı.
Yeah, yeah.
Ah.
Oh.
Oo, bak. Geri geldiler.
Çok kalabalıklar.
Hem de çok kalabalıklar.
Kaptan Arthur Phillip, sizi koloni valisi tayin ediyorum. İçişleri Bakanımız Lord Sydney onuruna şu anda bulunduğumuz körfez bundan sonra Sydney olarak anılacaktır. Bu şehir belki de bir gün medeniyetimizin getirdikleri sayesinde tanınmış bir yer olacaktır.
Sevgili çocuklarım, hep birlikte dua edelim.
İyi. Girebilirsiniz. Siz de kimsiniz?
Benim adım Matthew Flinders, deniz subayı ve haritacıyım.
Peki diğeri, o kim?
Ama benden başka kimse yok ki.
Ee, e, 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 e. Sinek öldü. Pekala, siz ikiniz ne istiyorsunuz?
Sayın Vali, bütün bölgeyi dolaştım. Burası bir ada, hem de çok büyük. Bir kıta kadar.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Bakın, işte.
Hmm, hmm, olabilir, ne olmuş yani?
Yani Sayın Vali, buranın herhangi bir kıtayla bağlantısı yok. Burası güneyde yeni bir kıta. Adının Avustralya olması gerekiyor. Evet.
<laughs> Avustralya ne demiştiniz?
Ha?
Avustralya. Bay, bayım, bulunduğunuz yer Güney Galler, başka bir yer değil. Beni çok güldürdünüz. Avustralya. Ha ha.
O.
Avusturya çok iyiymiş. Daha önce hiç duymamıştım.
Hı.
Avustralya. Avustralya. Ha.
on dokuzuncu yüzyılın başlarında Avustralya kıyılarında birkaç liman ve şehir vardı. Bathurst, Port Essington, Albany, Perth, Canberra, Brisbane, Adelaide, Melbourne, Darwin. Ama bu uçsuz bucaksız ülkenin iç kesimlerinde ne vardı acaba?
Bu haritaya bakın. Buradaki nehirleri ilk keşfeden kişi benim. Darling, Murray. Ama daha iç taraflar beyaz bir nokta, bilinmeyen bölge olarak kaldı. Oraları da ilk keşfeden kişi ben olmak isterim.
Bana güvenin Bay Stuart. Bu seyahati yapabilmeniz için size yardımcı olacağım.
Güle güle, güle güle. <laughs> Hoşça kalın. Hiçbir yere varamıyoruz. Geri dönmemiz gerekiyor.
bin sekiz yüz kırk sekiz yılında kaşif Friedrich Wilhelm Ludwig Leichhardt kıtayı keşfetmeye çalışırken taşan bir nehirden geçerken suda kayboldu. Bir başka kaşif John Septimus Roe kıtayı geçme konusunda başarılı olamadı ve evlendi. Ama on üç çocuğu ve mutlu bir hayatı oldu. Bir başka kaşif Edmund Wesley Court Kennedy bilinmeyen bir nedenle yerliler tarafından öldürüldü. Yüz yıl boyunca Kaptan Cook'a kadar birçokları bu maceraya atılmış ama hiç kimse kıtayı boydan boya geçmeyi başaramamıştır. Ta ki bir gün...
Ama ben sana söylemiştim Tom. Bu doğru değil.
Baylar, Avustralya İngiliz topraklarıdır ve artık buranın bir kıta olduğunu biliyoruz.
Düşünsene.
Ama hiç kimse bu toprakları ne kuzeyden güneye ne de batıdan doğuya boydan boya geçemedi. Bu böyle devam edemez.
Evet ama ne yapabilir ki?
Bir ödül. Bunun için bir ödül koyabiliriz.
Harika bir fikir. Güney Avustralya hükümeti kuzeye ulaşmak için seyahat edecek ilk kişiye iki bin poundluk ödül verecek.
Hmm, iki bin pound.
Bu bir servet.
Ama kimse bunu başaramadı.
Avustralya'yı boydan boya geçmek çok tehlikeli. iki bin pound düşünebiliyor musun?
Hmm. Ne?
Ha, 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 ha. Haber var, haber var. Aa, aa, aa,
O?
Ver şunu bana.
e,
Ne? iki bin pound mu? Oo. Beyler, bir şeyler yapmalıyız.
e.
Adelaide'in bu yarışta bizi geçmesine izin veremeyiz.
Haklısınız Sayın Yargıç.
Daha fazlasını teklif edelim, mesela iki bin beş yüz.
Pekala, tamam Bay Stuart. Bu seyahati siz yapacaksınız. En kısa zamanda yola çıkın.
Ben hazırım Sayın Vali. William Keckwick bana eşlik edecek. Hazır mısınız Bay Keckwick?
Hazırım Bay Stuart.
Seyahate çıkmanız için sizi seçeli altı ay oldu Bay Burke. Hala gitmek için ne bekliyorsunuz?
İşte Sayın Yargıç, gitmek için bunu bekliyordum. Develeri, Afganistan'dan gelen develeri. Bunlar çölün gemileri sayılır. Günler günler boyu su içmeden yol alabilirler. Şimdi artık gidelim. Hadi bakalım. <laughs>
Hey! Güle güle. Güle güle.
Arabalar daha gerideler. Onları beklerken vahşi hayvanlardan korunmamızı sağlayacak bir çit inşa edelim.
Bunlar da kim?
Büyük ahşap evlerle denizden gelen adamlar bunlar. Oh la la la, çabuk öğreniyorlar.
Pekala, her şeyden önce çevreyi tanımak için bir tur atacağız. Hadi gelin benimle. Tetikte olalım. Bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Şşt, dinleyin. Dinleyin. Bu, bu, bu çok tuhaf. Aa. Oo. Görünmememiz gerekiyor. Hayır. Oh.
Bunlar vahşiler, bize saldırmak isteyeceklerdir.
Belki de barışçıl istekleri olur.
Bunlar vahşiler. Bize katılmak istemeyeceklerdir.
Belki de onları davet ettiğimizi anlayamadılar.
Oh la la, aman tanrım, bu sıcaklık dayanılır gibi değil. Oh. Ay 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 ay.
Yeterince bekledik. Seyahatin kalan kısmına devam edelim.
Sakin olun şef. Bu şekilde devam edersek iki kat fazla zaman kaybederiz.
Pekala, benden bu kadar, benden bu kadar. Denize ulaşana kadar kuzeye doğru devam edeceğiz. King, Cray, Wills, benimle gelin.
Ya, bu pek akıllıca değil. Elinizdeki kaynaklar yeterli değil. Biraz bekleyin.
Siz burada kalabilirsiniz. Biz gidiyoruz. Hadi bakalım.
Aa, <laughs> İyi yolculuklar.
Aa, yine bu vahşiler benim yolumu kesmişler.
Bakın bize balık ikram ediyorlar. Bu insanların niyeti kötü değil. Sadece bize yardım etmeye çalışıyorlar.
Aa, ben bu vahşilere güvenmiyorum.
Aa, bir nehir. Kuzeye doğru akıyor.
Bu da denize akıyor demektir.
Eh, dikkat!
Ah, ya. Ah, aman sıkıldım bu ülkeden, artık kuzeye gitmek istemiyorum.
Pekala, sen King'le burada kal. Bizi beklersiniz. Gel Wills, biz denize ulaşana kadar devam edeceğiz. Hadi. Doğru kuzeye.
Hadi yürü!
İyi şanslar.
Bunlar nereden geliyor?
Bilmiyorum, yiyecek bir şeyleri yok. Onlara bir şeyler bırakalım.
Ah. Hmm, fena değilmiş. Yerliler bizim için ekmek bırakmışlar.
Aslında bize yardım edebilirler, kılavuzluk yapabilirler ama istemiyorlar. Yanımıza yaklaşmıyorlar.
Tüfeklerle onlara ateş ettiniz. Şimdiye kadar silah sesi duyduklarını hiç sanmıyorum.
Vahşiler, vahşiler, cahiller. Evet, hadi gidelim artık. Of, oy. Ah, hadi hadi çekin, çekin. Ah. Su tuzlu. Deniz çok uzakta olmasa gerek. Deveyi burada bırakıp yürüyerek devam etmek zorundayız.
Tamam, gidelim o zaman.
Ay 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 ay. Of.
Deniz orada. Orada.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bak.
Daha fazla gidemeyeceğim.
Tuzlu. Bu sefer kesinlikle hedefe ulaştık.
Evet ama geriye nasıl döneceğiz?
Avustralya'yı boydan boya geçmiş oldular değil mi?
Başardılar öyle değil mi?
Ha, sanırım evet ama pek de emin değilim. Çünkü sonrasında gerçek bir trajedi yaşandı.
Ya, gördüğünüz gibi şef, sizi bekliyoruz.
Evet.
Evet, bu diğer deve gücü tükenmişti.
Ee, e, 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 e.
Çok yakında Coopers Creek'teki kampta olacağız.
Hala burada kalmamız için ısrar ediyorsunuz ama onlar gideli beş ay oldu ve biz hala bekliyoruz. Bu kadar yeterli değil mi?
Aa, bir doktor olarak sizin bu seyahatteki göreviniz onları beklemek. Belki de kaybolmuşlardır.
Beş ay oldu. Eminim ki onlar ölmüşlerdir.
Belki de haklısınız. O halde gidelim. Ama malzemeleri burada bırakalım. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Gitmişler.
Aa, bakın, bu ağacın kuzeydoğusundan üç adım demek oluyor. Kazalım. Bu sabah gitmişler.
Onlara kesinlikle yetişemeyiz. Gücümüz tükendi. Bu hayvan da zar zor ayakta duruyor.
Ama şimdi yiyeceğimiz var. Onları alalım ve hemen yola çıkalım.
Aa, aa,
Ah.
aa, aa.
Orada ne var ki?
Burada su var. Su.
Oo. Evet. Hmm. Buradan devam edeceğiz. Benim pusulam var. Buradan.
Ama o da çölü iyi biliyor.
Bize yol gösterecek olan uygarlığın önemli icatlarından biri.
Alın, bu tohumlardan yiyin. Onlar yenebiliyor.
Oh. Oh, oh.
Bu da nedir böyle? Bakın şuraya bakın.
Aa, bakın bu Burke'ün ekibinden olan genç King.
Sanırım hepsi öldüler.
Gördüğünüz gibi çocuklar ne Burke ne Wills ne de diğer arkadaşları geri dönemediler ama yine de okyanusa kadar gittikleri varsayılıyor. Stuart, onu hatırladınız değil mi? Oraya varamadı. Henüz tabii.
Aa, şuraya bakın.
Bakın kim geliyor.
Stuart, başarabildiniz mi?
Hayır, hedefe çok yaklaştığımızı düşünüyorum ama yerliler çok düşmanca davrandılar. Bizim ilerlememizi engellemek için etrafı ateşe verdiler. O yüzden...
Hmm.
Şimdi birazcık dinleneceğiz. Yemek yiyeceğiz ve tekrar gideceğiz.
Ben o kadar açım ki bir kanguruyu bile yiyebilirim.
<laughs> Hadi yola çıkıyoruz.
iki bin, iki bin yüz, iki bin üç yüz. İyi yolculuklar.
Yine beyaz adamlar daha da çoğalmışlar.
Onların koyunları her şeyi yiyor. Bize bir şey bırakmıyor.
Onları durdurmamız gerekiyor.
Onların silahları var.
Bizim de cesaretimiz. Topraklarımızı savunmalıyız. Hazırlanın, geliyorlar.
Her şey yolunda gidiyor. Bu sefer oraya gidebileceğiz. Aa, ne? Ne? Bu nedir böyle?
Aa!
Başlarını ateş etmeyin. Onları öldürmeyin.
Kaçın! Oh, ay.
Bizim sizinle bir sorunumuz yok. Sadece denize ulaşmaya çalışıyoruz.
Ne yapıyor bu böyle? Neler söylüyor? Son duasını mı ediyor?
Hayır, sakın yapma. O sadece ülkesini savunuyor. Bırakalım gitsin.
Ne? Bu serseri mi? Arkamızı dönmemizi bekliyor. Ah.
Bak. Bu zehirli bir yılan öldü. Bu adam senin hayatını kurtardı.
Hmm, Ben, ben anladım. Bu, ay, bu, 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 bu.
Teşekkür ederim arkadaşım. Gidebilirsin.
Aa, Tango diyor. Artık gidebilirsin.
Gitmesine izin vermemem gerektiğini düşünüyorum. Hey, al bakalım. Ah. Oh.
Benimki de boş. Bende de hiç kalmadı.
Su, çok susadım. Susuz yapamıyorum.
Aa, aa.
Su bulmamız gerekiyor. Aksi takdirde öleceğiz. Gördün mü?
Su.
Bunu nasıl bilebiliyor ki? Teşekkür ederim arkadaşım.
Bomboş bir çölde, düz bir arazide suyu nasıl bulduğunu anlayamıyorum doğrusu.
Çöl onların uzmanlık alanı. Tüm gizlerini biliyorlar.
Ay ay ay. Aa, anneciğim.
Ah! Ah! Bak, dingolar, çöl köpekleri. Atımızı kaybettik.
Hop.
Söylesene William, nedir bu?
Bu bir balık.
Bu sana bir şey ifade etmiyor mu?
Ha evet ama benimki bitti.
Bir balık nereden gelir?
Ha, denizden, ırmaktan veya bir nehirden.
Bu demektir ki kıyıya yakın bir yerlerdeyiz. Hadi gidelim. Al, benim balığımı da sen ye. Bu nehir hedefimiz olan Port Darwin'e dökülen Adelaide Nehri olmalı.
Durun!
Bakın, çabuk! Ateş edin! Ateş edin! Eski bir şapka için hayatını riske atmaya değer mi?
Evet, gerçekten ona çok ihtiyacım var.
<laughs>
<laughs>
yirmi beş Temmuz bin sekiz yüz altmış iki tarihinde üç bin kilometre yol kat ettikten sonra iki kaşif Avustralya'yı güneyden kuzeye geçmeyi başardılar. John McDowell Stuart tarafından gidilen yol bugün Stuart Otobanı ismi verilerek karayolu haline getirilmiştir.